Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O oynuyoruz. Silah yarışı oynayacağız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Başlayalım. Oyuna girince ben videoyu açacağım yani. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Açıldı, ben de girdim oyuna. Güzel bir oyun olsun. Şu an F P S bayağı düşük ya. Video programı açık diye. Nerede lan bu? Geber. Adam olacaksın. Bu bayağı çok düşük F P S'im ya. Vay. Abi yüz dört ping ne ya? yüz üç. Bala hemen bitti lan. Bu nasıl iş? <laughs> Neyse o zaman diğerini bekleyelim ya. Diğer, diğeri açılsın arkadaşlar. Ben de hemen devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Başlayalım. Abi bu F P S ne ya? elli ne abi? Neyse devam edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ah be. Birinci ben olacağım lan, inanıyorum. Geber lan. Tamam, birinci silaha geçtik. Tamam, ikinci silaha da geçtik. Sıkıntı yok. Ya abicim. Ne yapıyorsun ya? Uy. Beyler yiyoruz valla. Ananın. Beni öldürüyorlar lan. <laughs> Geber lan. Geber lan, yeter. <laughs> Sinirlendim. Şurada bug var. Burayı da göstereceğim. Nereden vurdu ya? Tamam. Allah Allah. Bug'a çıkalım ya biz. Şöyle. Ananı satayım, gördü. Neyse ya, oynayacağım ben. Sonra gösteririm arkadaşlar.
Geber. Ananı. Ananı kim vuruyor? Ananı. Kaç ananı. Oğlum. Sen yaşa yaşatmayacağım seni. Geber. Yaşatmayacağım sizi. Gelin lan buraya. Oo, geber lan. Abi kırk ne ya? F P S'e bak. Kim lan bu? Abi sola baksam sağdan geliyor. Tamam. Tamam, çok güzel. yediye geçtik. Lan! <laughs> Vuramasaydım artık yuh diyecektim. Yani ben malım diyecektim. Ananın ya. yirmi dokuz olmuşuz. Altta sıkıntı yok. Heh, tamamdır. Sıçtım ağzınıza şimdi. Ayağına. Hı, tamam, iyi koydum. Ananın K S C'ye bak, köpek. Hehe. Kalırlar böyle koçum. Alırlar ifadeni. Sen ne yapıyorsun? Onunun. Şuradan bir gömeyim ben bunlara beyler ya. Çünkü anan. Ya nereden görüyorsun ama ya? Aa, Allah Allah. Oğlum bana ne oluyor lan? Yok abi, yok abi, bir şey olmuş ya. Bir şey olmuş ki vuramıyorum ben. Nereye baksam oradan çıkıyor ya. Delireceğim. Yeter ama ya, oha. Geber lan. Ya nereden vuruyorlar? Anlamıyorum. Geber lan. Ge Bunu da ben alsaydım var ya. Buradan geliyor. Gelmiyor. Anan. Ananı ya. Oğlum birinci ben olacağım lan. Görürsünüz. Görürsünüz bak. Birinci ben olacağım.
Ya vuruyorum o kadar, geber artık. seksen iki vurmuş. Ulan şerefsiz. Geber artık ya. Abi sinirleneceğim. Sinirle, sinirleniyorum ya. Yok abi. bir ve bir gel lan uç. Geber. Abi nereden vuruyor? Geber artık. Geber lütfen geber. Anam. Anam ben ta. Geber ya artık yeter. Deli oluyorum bu şerefsizler. Allah'ım. Kapatacağım şimdi oyunu ya. Sinirden. Gerizekalılar geberin lan. Öl artık. Heh. Öl artık yani, o kadar taradım. Lan bunu öldürmem. Ha, tamam. Sıçtım ağzınıza. Ananı sikeyim. Gel gel. Gel amına koyayım. Oğlum oha lan. Tabi geçer lan adam beni. Hosiktir. Bana mı amına koyayım bunlar lan. Amına koyayım. Neyse beyler, bugünkü videoda bu kadardı, kısa ama olsun. Başka videolarda uzun çekmeye çalışacağım. Kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone ol, abone olup yeni videolardan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.